Milletin evine bir bakın. Ay ama benim burnum küçük. Her şeyi yiyeceğim. Bunun adı mus mu? <laughs> Beni buradan kimse atamaz. Adam bize ağzına geleni say. Birazdan arabamı göstereceğim. Never you told me. Şimdi burnum.
Eda Yaman'ın Nate Jackers'ın benim olduğunu artık kabullenmesi gerek.
<laughs> Bir dakika.
Artık başlıklarda sevgilimin adını.
Bir dakika Arda, sen şunu tut. Biz şurada Smackdown. Bir de açayım da geç.
Bir arkadaş bizden önce olabilir mi ya? Acelesi var mı?
Bu da hep bizi buluyor.
Thank you, thank you. Buket şey mi yaptı? Buket ben İngilizce biliyorum ya.
<laughs> I'm sandwich.
I'm sandwich.
Saniye. Şunu şöyle alayım.
Burada.
Ay ama benim burnum küçük.
Tamam, sorun değil.
Çok sokmayın, tamam mı?
Bekleteceğim seni, tamam.
Bu kadarcık. Teşekkür ederim. Az önce şey kontrolünden geçtik. Benim adım ve Los Angeles'ın adı aynı kağıtta yazıyor. Ve ben Amasyalıyım. Gerçekten inanamıyorum. Hala aklım almıyor. Beni buradan her an yaka paça atacaklar gibi hissediyorum. Bilirim, neyse DNR'a geldim. Dur bakayım, burada fiyatlar 15 katıdır kesin. Şimdi lunch'a gideceğiz, inanamazsınız. Açlık, kendimi aç bıraktım bilerek ki lunch'ta dünyaları yiyeceğim diye. Herkes çok rahat duruyor bu arada. Sanırım tek akşam yemeği yemeden gelen ben varım. Saat 7.45'te uçağımız bu arada ve şu an saat 4.20, yemek yemek için o kadar çok az vaktim kaldı ki. O ne ya, orada bilet mi gördüm?
Burada yanlış görmediniz ki.
<laughs> Orada bir Los Angeles biletim var.
Nereye gidiyoruz pardon? <laughs> Amerika.
Amerika.
Doğum tarihiniz?
Muş. Hangi şehre gidiyorsunuz? Ben şöyle Amerika.
En sevdiğim video internetteki <laughs> doğum tarihiniz.
<laughs> Deniz. Muş.
Doğum yeriniz değil hanımefendi, doğum tarihiniz.
Melek Hanım. <laughs>
Beni Instagram'dan niye takip etmiyorsunuz? Bakın ben telefon aldım. Bunun olayla hiçbir alakası yok ama beni Instagram'da takip etmenizi gördüm. Çünkü son teknoloji gösteriyor. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Bizim layık olduğumuz yer burası değil mi ya?
Ne yapıyorlar?
5 kuruş ödemeden girmemiz peki. <laughs> Biz elit üye olduk. Elit üye. Elit üyeyim ben. Ayıp. Bizim layık olduğumuz yer burası değil mi ya?
Ne yapıyorlar?
Bizi ilk lounge'a almamaları.
Bize niye öyle davranıyorlar?
Bedava girmeye çalıştığımız için. <laughs> Girdik lounge'a, size lounge'ı göstereceğim. Arda'yı kaybettik.
Sandım sonra içeri girdik.
Yo, iki tane açıklamış var.
Hı hı.
Burası misafirlerin.
Burada gerçi yenilip içiliyor.
Tabii tabii, ücretsiz hepsi.
Hepsi ücretsiz.
Şimdi bittiniz.
Şimdi siz bittiniz gel.
Tabii hepsi bu.
Burası bedava kolisi. Bunlar yardım paketleri. Su alabilir miyim? Beni atarlar mı?
Bir şey diyeceğim, çok susadım ben.
Ben de susadım ve ben aynı zamanda vişne sudadım da yani. <laughs> Yemin ederim beni buraya bırakırlarsa beni böcek gibi atabilirler her an. Şimdi tıkanana kadar her şeyi yiyeceğim.
Şu an neredeler bilmiyorum. İşte video falan da çıkıyor dedi. Eda.
Benim gözüm döndü.
Bizi buraya soktuklarına pişman etmemiz yok.
Gel, vaktimiz yok, hemen başlayalım. Bu arada Buket oraya gözünü dikti, ben waffle sevmiyorum. O waffle yerken benim yiyecek başka bir şeyler bulmam lazım.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Sen bana niye haber vermedin?
Aa Eda sen de mi buradaydın?
<laughs> Sen bana niye haber vermedin?
Unuttum. Benim aklım pidede, köftede, makarnada kaldı.
Buket tost yemek istemiyor herhalde ama ben tost da yiyeceğim. Yemeyeceğim mi o tosttan?
Ben ekmekle karımı... Aa burada chopstick var.
Demek ki chopstick'le yenilen bir şey var. Şimdi size soframızı göstereceğim. <laughs> Bu arada benim ekmeğime senin ekmeğine bakar mısın?
Şunu çekeceğim. Bunu giymez kolunda.
Ne kadar havalı değil mi? Yemek masan seninle beraber.
Ah evet onu.
Kızlar. Poyraz bir Eda patlat hadi.
Karnını doyurma derdinde.
Çorba yiyecek Poyraz.
Hayır ya ben sahte.
Ben TikToker'lara yazmaz.
Burcu ya. Su versene be o şuradan.
Ha? Hayır.
TikToker'lara yazıyormuşum.
Bana ne?
Senin yaşın parti şeylerine tutmuyor diye.
Buketle Poyraz'ın arasında hiçbir fark yok. İkisi de giremiyor.
<laughs> İkiniz de içemiyorsunuz. Şimdi olabildiğince hızlı yiyip ikinci tura çıkıyorum ben. Ne?
Muz.
Ne?
Çilekli yoğurt o ya.
<laughs> Aşçıların yıldızları oluyor ya.
Değil mi?
Mine?
Annenin favori.
Michelin.
Michelin. Michel değil mi ya?
<laughs>
<laughs> Ay Michelin, Michel.
Demek inandım.
Onun elinden çıkan bir tatlı.
Güzel görünüyor.
Çorbada buram buram lunch tadı yok mu ama?
Lunch bildiğimiz lunch mı?
Bu bulunduğumuz lunch.
Eda Yaman, sakin ol. Bu kadar hızlı adapte olmak zorunda değilsin.
<laughs> İkinci tura çıkacağız derken hiç şaka yapmıyordum ben.
İkinci tur tatlı.
Waffle'a bir bakayım.
Eda waffle sevmediğini iddia ediyor ve bunu hiç gerçekçi bulmuyorum.
Hiç sevmiyorum. Bak waffle hiçbir zaman.
Bunu son zamanlarda sık duyuyorum ve nasıl... Ah waffle kalktı mı? Waffle artık yok mu? Waffle zamanında alıp koyacaktım kenara. Değerlenmiş ama.
Aa, buradan kahve alalım dönüşte.
Kahve almalı mıyız? Uçakta uyumamız gerekirse.
Ha, çay alalım. Bir tatlılara bakalım da. Tatlı vardı. Aa, hiç performansımıza yakışır bir şey. Bari ayıp olmasın diye alalım. İki tane ayıp olmasın diye alalım. Olmasın diye.
Bize ayıp oldu ama waffle kaldırarak.
Ben zaten waffle değil bundan yiyecektim.
Sen biraz zevksiz olabilir misin?
<laughs>
The woman was too stunned to speak.
Tamam.
Sütlü tatlı ne alacağım?
Orada var çikolatalı muz falan var. Muzlu muz. O muzlu, bu çikolatalı.
Çikolatamı şu ikiliyi aldım.
Evet. Değil mi? Aa, merhaba. YouTube kanalını bayağıdır izliyorum bu arada.
Teşekkür ederim.
Fotoğraf çekebilir miyim?
Geliverdim.
Tabii ki.
Buketin hayranı geldi. Ben de şurada dikenin <laughs> arkasında bekliyorum. Bu muzlu muz. Bunun adı muz mu?
Muz.
Bedava diye mi aldın?
Bedava diye aldık. Sadece bedava diye. Bütün tatlıları bedava diye yedim bu arada. Orada yemediğim tatlı kalmadı.
Muzlu.
Bir tek kuralları var. O da yiyeceğiniz şeye dokunun diyor.
Başka nerede?
Ben bu ikisinin arasında bir fark algılayamadım.
Biri muzlu, biri çikolatalı.
Los Angeles'a gideceğiz. Bir yaşında Los Angeles'a giden tek insan olabilirsin. <laughs> Az kalsın buketle atılıyorduk şeyden, vlog çektiğimiz için. <laughs> Beni buradan kimse atamaz. Bu se...
Birileri çekmek yasak değil mi?
Kendimi de mi? <laughs> Beni buradan kimse atamaz.
Beni Instagram'da niye takip etmiyorsun? Bakın ben telefon aldım. Bunun olayla hiçbir alakası yok ama beni Instagram'da takip etmenizi gördüm. Çünkü son teknoloji gösteriyor. Ben Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
10 saattir falan uyuyorum. Size bir şey anlatacağım. Yolculuk 14 saat falan sürecekmiş. Tuvalete gittim, tamam mı? Biraz yakınlaşıp anlatacağım. Banyoda. Günaydın canım, ne oldu? Buketin karşısında öyle bir oturuyor. Şu ne? Şu kız şuraya nasıl sığsın?
Tamam.
Ardalar business'ta uçuyorlar. Şuraya aramıza bir perde koymuşlar. Bak. Sınıf farkını belirleyen tülbent şu. <laughs> Bastıkça ben oraya sızarız diye düşündüm ama herkes herhalde parayı basmış ve business almış. Girer girmez onlara portakal suları bilmem neler servis edilmiş.
Aç mısınız?
Biz şurada su, o da iyi bir şey bile değil. Hamidiye su. Bir de tuvaletimi yapacağım. Suyla çalışmıyormuş. Havayla çalışıyormuş.
Evet.
Yani o klozetin sifonuna basıyorsunuz ya. O sifondan su çıkmıyor. Hava çıkıyor. Ben de öyle bir tuvaletimi yaptım. Bastım, su bekliyorum, tamam mı? Hava falan çıktı. Ne yaptım biliyor musun? Orada el kokusu var ya, kolonya gibi bir şey.
Hı hı.
Tuvaletin elimle falan şöyle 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 yarım saat onu sıktım.
Ay.
Kapısının nasıl açılacağını bulamadım. Orada kör taklidi yaptım biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi? Allah belanı versin. Ben de açamadım. O kadar panik oldum ki Eda. Ben...
İnsanlar bana bakıyor. Ben şöyle kör taklidi falan yaptım. Hani uykudan yeni uyanmışım da sersemlemişim, göremiyorum.
Harbi mi?
Şöyle bakıyorum. Şöyle bakıyorum. <laughs> Falan yapıyorum.
Bir şey diyeceğim, benim tabağımda yarım porsiyon makarna varsa Buket'inkinde 2 porsiyon var.
Herkesin boyuna göre ver.
Susar mısın artık?
We would like to say goodbye and hope to meet you again.
Hayır, biz bir daha gelmeyeceğiz buraya, kalacağız orada.
<laughs> Evet, Ama bak ya çok...
Sayın yolcularımız, uçağımız
Hah.
Dear passengers, our aircraft has not reached its final.
Allah belanızı versin. Gerçekten Los Angeles'a benziyor.
Bağlantılı uçuşu olan yolcularımızın durum kontrolünden sonra bagajlarını alarak Türk Hava Yolları.
Ben GTA'da buralarda gezmiştim.
LAX must clear primary inspection.
Kimin nazarı değdiyse adam pasaport kontrolünde ağzımıza etti. Az daha bize vermeyecekti ya, pasaportumuzu geri alamayacaktık muhtemelen. Niye geri dönüş biletiniz yok? Niye dönmek için bir planınız yok? Burada iş yapmaya çalışmayın, burada para falan kazanamazsınız. Burada bir aydan fazla kalmayın, buradan defolun gidin. Adam bize ağzına geleni saydı. <laughs> Buket ağlayarak en son adama.
Ben gerçekten çok kötüyüm.
Benim de çok
Sürekli konuşmak, beni gerçekten dövse şaşırmaz. Öyle bir üslup, öyle bir tavır.
gelir gelmez arabanı almak nasip oldu bana. Çok mutluyum şimdi. Belgeleri imzalayacağım.
Bilmiyorum, hiç beklemediğim bir anda oluyor.
<laughs> Arabayı seçtik. Şu arkamda gördüğünüz büyük olan. Şuradaki. Ya nasıl nasip oldu bilmiyorum. Gerçekten burada her şey çok hızlı ilerliyor. <laughs> Yolda bizi gören herkes buraya mı taşınıyorsunuz dedi. Ve gerçekten bizi bayağı bildiğin 3. 4. sınıf insan muamelesi falan yaptılar. Yani hiç kimse bizi burada istemiyor. Sanki ülkenin kotası var ve kotayı dolduracağız gibi. O kadar saçma ki. <laughs> İkimizin de aynı anda şöyle. <laughs> İstenmiyorum ama gelir gelmez ilk arabamı da aldım. Birazdan arabamı göstereceğim size. Çok heyecanlıyım. Bütün 2 yıldır falan bunun için birikim yapıyorum. Gerçekten çok zor bir süreçti benim için. Hiçbir şey yemedim, içmedim. Taksilerde süründüm, toplu taşımalarda süründüm. Hepiniz gördünüz ama hepsi bunun için de ilk arabamı alıyorum.
Güle güle.
İlk öyle bir nasip oluyor ki.
Birlikte gideceğiz.
Hocam bu ne? Bir benden uzun mu arabanın? Bir dakika.
<laughs> Eda 1.89 ve olana bakın.
Benim boyum 1.89 aracı Şimdi hemen TikTok dansları öğrenmeye başlıyorum. Çünkü bu civarlarda hep yakışıklı TikToker'lar oturuyor.
Öyle mi?
<laughs> Bak şimdi ilk şarkımız şey.
<laughs>
I Cannibal, Cannibal. Scare me.
Cannibal.
I'll eat you up. Whenever you told me I'm pretty. That's when I'm hungry.
Bilmiyorum bana da öyle. <laughs> TikTok'lar.
<laughs> TikToker'lar hadi.
Babam yazdı. <laughs> Hissetti mi baba?
<laughs> Avda olduğumuzu.
Ne yaptı ya, bu ne?
Mahallemiz bu bu arada.
Şuna bakın. Şurası Melrose dedikleri caddeymiş. Adını yanlış söylüyor olabilirim. Umurumda değil. Burada size bir şey diyeceğim. Herkesin evi müstakil. Kimse birbirinin üstüne çıkmamış burada. Ben yerleşeceğim yeri buldum. Gerçi bu arada şeydeki adam var ya, ne pasaportlarımıza işte onay verecek adam. Bana ne dedi biliyor musunuz? Sakın burada para falan kazanmaya çalışma. Hiçbir şey kazanamazsın. <laughs> O yüzden şey gördüm, petrol gördüm. Şeyden ileride petrol çıkartıyorlarmış. Gidip 1-2 litre de olsa çalıp petrolümü çıkartıp satacağım. Beni inanılmaz sinir etti. 5 kuruş para kazanamazsın dedi bana burada. Sen benim striptiz kulübüne gitmeyeceğimi nereden biliyorsun? <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Ev beklemediğimiz gibi salatalık çıkarsa. <laughs> Göstermem. <laughs> Şaka, muhtemelen bir sonraki videomuz Buket'le ev turu videosu olacak.
Evet bu arada. Bize de sürpriz olacak ama sadece size değil.
Gerçekten şu an heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Bence çok güzel çıkacak. Milletin evine baksanıza. Milletin evine böyle arabasına.
Ya.
Şimdi çıkıp kafama bir tane geçirebilir.
Bambusu bile güzel. Şuna bak.
<laughs> Adamın her şeyini çektim.
<laughs> Güzelmiş gerçekten.
Ay çok güzel. Neyse şimdi eve gideceğiz. Onu sonra göstereceğiz.
Oraya ev diye şey cold.
<laughs>
<laughs> Ay kusura bakmayın.
Bir şey diyeceğim. Halime bakın. Ölmek üzereyim. Aşırı yoruldum. Ama videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü ben telefon aldım ve şu an sadece Instagram'dakiler biliyor. Beni oradan takip ediyorsaydınız ilk sizin haberiniz olurdu. Neyse gidiyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Çok yoruldum artık. Uyumak istiyorum.